Tabii yakın coğrafyamıza baktığımız zaman biz e, ilimizin, Düzce'mizin, e, Düzce'mizin Ankara'ya olan bağlantısını sağlayan Bolu Dağı Tüneli'ni biliyorsunuz, çok uzun zaman e, Bolu Dağı Tüneli kesintiye uğramıştı. En son iki bin yedi yılında yine e, Bolu Dağı Tüneli'ni bitirerek e, bu e, eski Bolu Dağı'nın geçişini rahatlattık ve e, konforlu, emniyetli bir e, seyir, trafik seyri sağlamış olduk. Tabi bu sadece Düzce'ye hizmet etmiyor elbette. Doğu Batı aksında Orta, Orta Anadolu'ya çok ciddi bir şekilde hizmet etmektedir. Şöyle istatistiklere bir bakacak olursak, iki bin yedi yılında nüfusun yüzde yetmişinin il ve ilçelerde yaşadığı bir Türkiye'den bugün seksen beş milyona gelmiş ülkemizin yaklaşık yüzde doksan üçü artık il merkezlerinde yaşıyor. Dolayısıyla ciddi bir artış söz konusu. Biz de illerimizi, yerleşimlerimizi bu artan nüfus ihtiyacını karşılayacak şekilde e, mutlaka elden geçirmemiz gerekir. Tabii hepimiz evimizden ilk anda çıktığımızda karşılaştığımız mutlaka ulaşımdır. Dolayısıyla bu ulaşım problemini her ilin ihtiyacına, her ilin coğrafyasının müsait, müsaade ettiği ulaşım şekline göre çözmemiz gerekir. Bu nedenle bu teknolojileri kullanarak sürdürülebilir kentsel ulaşım projelerini yaygınlaştırmak için çalışmalarımızı da bir taraftan daha da hızlandırmamız gerekir diye düşünüyorum. O vesileyle yapılmış olan bir çalışmanın bugün tanıtımını sizlerle beraber bir başlangıç yapmış oluyoruz. Ben Düzce Belediye'mizi bir taraftan da Sayın Bakanımızı, Başkanımızı tebrik ediyorum. Sadece Düzce ilinde değil, yanlış anlamadıysam Karabük ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bu çalışmaları Düzce adına yürütecek. Bu da önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün şehir içi ulaşım sistemlerinin yenilenebilir enerji kaynakları kaynaklı hale getirilmesi ve çevreci ulaşım türlerinin kullanımını teşvik etmek amacıyla Türkiye'de aynı ölçekte belediyeler arasında gerçekten e, örnek teşkil edebilecek bir çalışmayı da e, biz burada hayata inşallah bizim arkadaşlarımızla beraber, belediyemizle beraber örnek bir şekilde hayata geçirmiş olacağız. Ulaştırma Bakanlığı'nın e, Düzce'mizde yapmış olduğu işler var. Yani gerek ilçe bağlantılarını sağlayan, gerek Akça, Akçakoca yolu olsun özellikle e, ve e, ana e, ana ulaştırma hatları ile ilgili yaptıklarımız var ve Düzce'nin talepleri var. Biz Düzce'nin taleplerini genel anlamda biliyoruz. Onlarla da arkadaşlarımız da o talepler hakkında Çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Bugünkü ziyaretimiz vesilesiyle yine ilimizin yöneticilerini dinleyeceğiz ve e, o e, talep edilen konuları gerek bu seçim sürecinde gerekse de iki bin yirmi sekiz projeksiyonunda hayata geçireceğiz. Biz şunu söylemek isterim. Gerçekten e, hani benim yaşımda olan arkadaşlar bilir. E, ertesi gün e, acaba maaşımız bankamatiğe yattı mı düşünen Türkiye'den bugün iki bin yirmi sekiz yılı, iki bin otuz beş yılı, iki bin elli üç yılı ve iki bin yetmiş bir yılının planlamasını yapıyoruz. Çok şükür bunu da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla yapıyoruz. Allah ondan razı olsun. Ve biz biz bu biz bu çalışmalarımıza inşallah bir ekip halinde devam edeceğiz. Sayın Başkanımızın Düzce'de güzel bir ekibi var. Bizim de bakanlıkta bir ekibimiz var. Gücümüzü birleştireceğiz. Ben tekrar Düzce'mizin gelecek beş yılına imza atacak olan inşallah Sayın Bakanımıza, Başkanımıza ben başarılar diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
We were here. We know it. It was a fee-based project. It was approved.